Teşekkür ederim hocam. Bir de bilişsel paket ağları var sanıyorum. CPN değil mi hocam? Bu günümüzde 5G ağlarına
O da bir patentti. O da şey olarak 3 patent oldu. Onlar da şeyle ilgili tabii firmalarla, Random Neural Network'la ilgili de bazı çalışmalar, mesela bir çalışmamız, o tabii uygulamalar oluyor tabii bunların. Bir çalışma mesela Random Neural Network'ın bir uygulaması beyin tümörlerin tanınması, yani şeyden manyetik rezonans görüntülerinden başlayarak, o tabii manyetik rezonans görüntüsü hepimizin kullandığı, şimdi hastaneye gittiğinizde birçokları de otomatik olarak onları kullanıyor. Mesela şeyinize bakma, organlarınıza bakmak için filan. Fakat beyin manyetik rezonanslarından şey ederek, başlayarak tümör görebilmek, tümörleri ortaya çıkarabilme patenti vardı. O patenti mesela Sandoz denen ilaç firması diyoruz ama bunlar ilaç firması değil, bunlar sağlık teknolojileri üzerinde çalışan firmalar. Sandoz için şey edildi, Sandoz'a devredildi. Aynı şekilde Cognitive Packet Network şeyleri, patentleri de British Aerospace'e devredildi vesaire. Yani onlar çünkü çalışmaları finanse ettiler. Onun için onlar tabii sahibi oldular bunların. Şimdi o da o buluş şu şekilde interneti şey edeceğinize, yani önceden dışarıdan hani şunu böyle yapacağım da böyle yapacağım derken öyle de o şekilde, yani dışarıdan idare değil, İçten idare. İçten idare nasıl oluyor? Şeyin ağın gayesini bir matematiksel fonksiyon olarak ifade ediyorsunuz ve gaye ve bu matematiksel fonksiyonu mesela benim bu ağın gayesi ne? Bu ağın gayesi A noktasından B noktasına en kısa zamanda gidebilmek. Yahut da en emniyetli şekilde, emniyetli demek mesela paketlerimin kaybolmaması lazım. Emniyetli şekilde gidebilmek yahut ona benzer gayeler oluyor. Gayeler matematiksel formüllere dökülüyor. Ondan sonra da Cognitive Packet Network ne yapıyor? O matematiksel formülü kullanarak her an, ağın her kısmında bunları optimize, yani bunları gerçekleştirecek ve bunların değerini en uygun şekilde ortaya çıkaracak kararlar alıyor. Ve kararları o zaman ağa bırakıyorsunuz. Yani dışarıdan şuradan buraya giderken buradan geçeceksin. Hani İstanbul'dan Ankara'ya giderken işte şeyden Eskişehir'den geçeceksin yahut da Bolu'dan geçeceksin şeklinde değil de en uygun neredeyse oradan geçeceksin şeklinde. Ağın kendisine bırakılıyor o. Sadece deniyor ki sen şunu yap, şunu gerçekleştir. Ağ da kendi kendine bu kararları alıyor. Cognitive Packet Networks patenti bu. Yani onun tabii algoritması tam olarak detaylı bunun nasıl yapıldığını anlatan algoritmalar patentleniyor.